Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beren Saat kayınvalidesi Serpil Doğulu ile Yalıkavak'ta sahil keyfi yaptı. Türkiye'nin en güzel kadınlarından biri olarak gösterilen ünlü oyuncu Beren Saat, kayınvalidesi Serpil Doğulu ile Yalıkavak'ta görüntülendi. Keyifli vakit geçiren gelin kayınvalidenin o anları objektiflere yansıdı. Ünlü oyuncu Beren Saat, pop yıldızı eşi Kenan Doğulu'nun Yalıkavak'ta vereceği konser öncesi kayınvalidesi Serpil Doğulu ile bir araya geldi. Habertürk'te yer alan fotoğraflarda renkli bir etek ve beyaz spor bir atlet giyen Beren Saat, şezlongda kayınvalidesi Serpil Doğulu ile sohbet ediyor. Beren Saat'in yeni filmine dair detaylar ortaya çıktı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Saat Gizli Dolap adlı filmde rol alacak. Filmin yönetmen koltuğunda ise Caner Alper ile Mehmet Binay oturacak. Filmin senaryosunu ise Burcu Görgün kaleme alacak. Film çekimlerinin sonbaharda başlanması planlanıyor. Beren Saat son olarak İstanbul için Son Çağrı'da Kıvanç Tatlıtuğ ile başrolleri paylaşmıştı.